Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi kad ateyteni minel mülki ve allemteni min te'vilil ahadith. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Sadakallahul azim. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Buyurun kardeşim.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim.
Bismillahirrahmanirrahim. Tebbet yeda ebi lehebin ve tebbe. Sadakallahul azim. Ve kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem eddebeni rabbi fi ahsene terbibi. Sadaka Resulullah fîmâ gal ev kemâ gal. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezîne âmenüttekullâhe vel tenzur nefsun mâ kaddemet ligadin vettekullah. İnnallâhe habirun bimâ te'amelûn. Sadakallahul azim. Değerli kardeşlerim, Yüce Rabbimize hamdü senalar olsun ki yine bir sohbet ortamında bizleri bir araya getirdi. Allah Celle Celaluhu buradan aldığımız muhabbetin tesirini halk eylesin inşallah. Rabbim Kur'an ve sünnet üzere yaşamayı, sahabe-i kiramın yaşadığı o güzel hayatı hayatımıza geçirebilmeyi bizlere nasip ve müyesser eylesin. Allahümme inni es'elüke ma tes'elü minni. Ne istiyorsa bizden Rabbimiz onu istiyoruz, biz ondan. O hayatı bize yaşamayı bizlere nasip eylesin. Büyüklerin buyurduğu gibi ilahi ente maksudi, ya Rabbi tek maksadımız sensin. Buralarda olmamızın tek gayesi sensin. Ferruzâke matlubi ya ve ya Rabbi talip olduğumuz şey senin rızanı kazanmaktır diye buyuruyor. Arifler her zaman bunu anlatır ve şu şekilde ifade ederler. Ormancı bir gün ormana girdiğinde ağaç için elindeki baltayla tam ağaca vuracakken orada bir yılan çıkıyor. Yılan dur beni öldürme, bana zarar verme diyor ormancıya. Her gün diyor ben diyor şu filanca kuyunun içerisindeyim. O kuyuya gel ve sana her gün bir altın ikram edeyim buyuruyor. Neyse ormancıyla yılan anlaşıyor. Ee, her gün gittiğinde oradan altın alıyor.
Evvel zaman, ahir zaman ilerliyor, süreç devam ettikten sonra ormancı hastalanıyor ve yatağa düşüyor. Yatağa düştükten sonra oğluna diyor ki evladım falan yere git, falan kuyuda bir yılan var. O sana ağzında altın ikram edecek buyuruyor. Oğlu varıyor, oradan altını alıyor. İki gün gidiyor, ertesi gün gidiyor, sürekli altın alıyor. Diyor ki elhamdülillah, yani bu işin bereketi bol. O zaman diyor ben diyor bu yılanı öldüreyim. Çıkardığı kuyudan kaynağına bakayım. Ben bu altını diyor toplu bir şekilde elde etmeye çalışayım diyor. Eline baltayı alıyor, baltayla gidiyor. Tam yılan kuyudan çıktıktan sonra yılana bir balta sallıyor. Yılanın kuyruğunu düşürüyor. Yılan o acıyla, o hengameyle onu orada sokarak zehirleyip öldürüyor. Ormancı evvel zaman, ahir zaman bunu düşünüyor, gidiyor, geliyor, nerede gelmedi evlat, gitti, ardına düşüyor. Geliyor kuyuya, kuyuya geldikten sonra yılana diyor ki ey yılan, işte evladımı gönderdim, evladım ne oldu, ne etti? Yılan başlıyor olayı anlatmaya. İşte evladın geldi, bunu bunu yaptı, bu böyle olay oldu falan. Neyse diyor ormancı, biz diyor artık diyor olan olmuş, her şeyi unutalım diyor. Biz diyor yine eskisi gibi aynı şekilde diyor dost olalım diyor. Yılan dönüyor ormancıya diyor ki sence diyor bu mümkün mü? Ben de diyor bu kuyruk acısı, sende de diyor bu evlat acısı olduktan sonra diyor bizim diyor bir araya gelme olasılığımız çok zor diyor. Hazreti Ali Kerramallahu Vece Efendimiz'i o Medine sokaklarında Yahudi bir çocuk sürekli takip ediyor. Hazreti Ali Efendimizin attığı adıma, Hazreti Ali Efendimizin bastığı gölgesi üzerine ayağını basıyor. Ve Hazreti Ali Kerramallahu Vece dönüyor diyor ki ey evlat beni neden takip ediyorsun dediğinde ben seni çok seviyorum ya Ali diyor. Seni sevgimden ötürü seni takip ediyorum. Hazreti Ali Efendimiz Estağfirullah velen terda ankel yahud ayet kelimesini okuyor. Mümkün değil. Biz diyor sizin dininize girmedikçe, biz sizden olmadığımız müddetçe siz diyor bizi sevemezsiniz. Hazreti Ali Efendimiz çocuğa yükleniyor. Çocuğa yüklendikten sonra çocuk diyor ki evet diyor ya Ali diyor. Seni diyor sevmiyorum. Haşa ve kella. Senin diyor sizin diyor yolunuzdan o kadar çok nefret ediyorum ki hırsımı almak için diyor senin yürüdüğün yollarda diyor gölgene basıyorum diyor. Yani işin özüne bakıldığı zaman Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şerifte buyuruyor ya men teşebbehe bi kavmin fehuve minhum. Her kim diyor bir kavme benzerse o da ondandır. Bak Gazze'deki kardeşlerimiz değil mi? Hain, kafir, zalimlerin şu anda esiri altında.
Ve o mümkün değil. Yani biz onlardan olmadığımız müddetçe, onların dinini kabul etmediğimiz müddetçe onlardan olma imkanımız yok. Onlar da aynı şekilde, aynı şekilde o zulmüne devam edecekler. Lakin oradaki Gazze'deki kardeşlerimiz kaybediyor mu? Hayır. Eğer onlar orada kaybetseydi bugün işlediğimiz konuda Musablar kaybederdi. Hamzalar, Ömerler kaybederdi. Aliler kaybederdi. O yüzden orada kazananlar elhamdülillah yiğit kardeşlerimiz. Ahzab suresi yirmi üçüncü ayet-i kerimede buyuruyor ya, nice diyor Allah yolunda yiğitler vardır, şehit olmuşlardır. Nice yiğitler de Allah yolunda şehit olmayı bekliyorlar. Vaadini yerine getirmeyi bekliyorlar diye. Allah'ımız Celle Celaluhu o yeryüzünün peygamberlerden sonra en kutsal makamı olan şehitlik makamına hepimizi ulaştırsın inşallah. Yani elhamdülillah yiğitçe ölüme yürüyorlar. Geçenki dersimizde e, Mekke'nin fethiyle alakalı İzâ câe nasrullahi Nasr suresinin tefsirini işlemiştik. E, nasip olursa bugünkü dersimizde e, Tebbet suresi ile bildiğimiz diğer bir isminin Mesed suresi olduğu Kur'an-ı Kerim'in yüz on birinci suresi olan Tebbet suresini ve Ebu Leheb kafirini işleyeceğiz inşallah. Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme nübüvvet geldikten sonra kainatın sultanına Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'de on üç yıl, on üç yıl Mekke dönemi oluyor Efendimizin. on yıl Medine dönemi oluyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem o on üç yıl Mekke döneminin ilk altı senesinde, yani boykota kadar, o muhasara dönemine kadar yedi senelik dönemi Efendimiz üç aşamada işliyor. Neydi onlar? Bir, gizli davet, gizli teşkilatlanma. Genel davet, gizli teşkilatlanma, açık davet, açık teşkilatlanma. Yani Hazreti Ömer Efendimiz ve Hazreti Hamza Efendimizin girmesiyle ne oluyor? Açık davet, açık teşkilatlanma oluyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme o nübüvvetin ikinci, üçüncü yıllarında Kainatın Sultanı Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme Şuara suresinin iki yüz on dördüncü ayet-i kerimesi nazil oluyor. Ayet-i kerimede estağfirullah ve enzir aşiretikel akrabin. Ey Habibim uyar ve enzir aşiretikel akrabin. Akrabalarını uyar. Kainatın Sultanı Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme ilk iman eden Hazreti Hatice annemiz değil mi? İlk dört büyük Müslümanlardan Efendimiz'e. Eşi Hazreti Hatice annemiz.
Sıddık dostu Hazreti Ebu Bekir Efendimiz, Hazreti Ali Efendimiz ve Efendimizin evinde büyüyen evladı Zeyd bin Harise. Bunlar ilk dört büyük Müslümanlardı. Ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme Cibril Emin Şuara suresinin iki yüz on dördüncü ayet-i kerimesini ey Habibim akrabalarını açıktan uyar ayet geldiğinde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ali ile beraber istişarelerde bulunup kainatın sultanı Efendimiz akrabalarını yemeğe davet ediyor. Ziyafet veriyor. Yemekten sonra Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki konuşmayı yaparım. Kainatın sultanı Efendimiz akrabalarını yemeğe davet ettiğinde Efendimiz tam yemekten sonra kalkıp konuşacak. Ebu Leheb kafiri çok uyanık. Hemen ayağa kalkıyor. Dur diyor ya Muhammed. Eğer diyor sana gelenden bize bahsedeceksen konuşma. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hitabet gereği, o tebliğin metodu gereği seslenmiyor. Ve yine ikinci bir davet düzenliyor. İkinci bir davette Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kalkıyor. Ben diyor Resulüm, Allah'ın yeni indirmiş olduğu, buyurun, La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Efendimiz kendisine inen dinden, nübüvvetinden, peygamberliğinden bahsediyor. Bahsettikten sonra Ebu Leheb kafir o ortamı dağıtıyor. Bütün hep bütün akrabaların hepsini kapıya çıkarıyor ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yine durmuyor. Bir gün sabah Sefa Tepesi'nde bir rivayette, bir rivayette de Ebu Kubeys Dağı'nın üzerine Efendimiz çıkıyor. O zaman Arabistan'da, o Mekke'deki çöllerde bu örf ve adet haline gelmiş. Yani önemli bir olay olduğunda Sefa Tepesi'ne çıkıp ya sabaha, ya sabaha, sabahın o seher vakitlerinde ey uykuda olanlar uyanın, tehlike geliyor, tehlike gelmekte diye o zaman olağanüstü bir şey olduğunda münadiler oradan haykırıyorlar. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem o iki davetten sonra Sefa Tepesi'ne çıkıyor. Ya sabaha, ya sabaha deyip oraya Mekkeli tüm akrabalarını topluyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki şu, ta, şu tepenin arkasından düşman geldiğini size söylesem ve düşmanın çok çetin olduğunu söylesem iman eder misiniz? Elbette ya Muhammed. Sen diyor Muhammedül eminsin. Biz sana iman ederiz diyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yine orada tebliğde bulunuyor. Nübüvvetini bahsediyor. Kainat-ı Sultan Efendimiz anlatırken o Ebu Leheb kafiri eline aldığı bir taşla teebbelleke, teebbelleke, kahrol, kuru ya Muhammed. Ama kendi kurudu ve yok oldu. Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme bu olayı gerçekleştiriyor kafir ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme ondan sonra açıktan düşman oluyor.
Yedinci yılına geldiğinde boykot ve muhasara döneminde o Darun Nedve'deki o kafirler, Mekke'nin müşrikleri artık şu Müslümanları köşeye sıkıştıralım, eziyet edelim, kız almayalım, kız vermeyelim, ticaret yapmayalım, onlarla alakalı tüm bağlarımızı keselim dediğinde kaç yıl sürüyor bu muhasara dönemi? Üç yıl. Yani nübüvvetin yedinci yılından onuncu yılına dek sürüyor. Ama nerede? Şibi Ebi kabilesinin olduğu o sokakla alakalı kafir Ebu Leheb oradan sıyrılıyor. Diyor ki ben diyor Haşim oğullarından değilim. Ve orada akrabalık bağlarını tamamen koparıyor o Ebu Leheb kafiri. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bu yapılanların hepsi zoruna gidiyor. Ve o zaman o Mekke'de e, aşırı derecede amcalık bağı, yani akrabalık çok, bağı çok üstün. Yaşarken müjdelenen bir kafir cehennemle. Cehennemin dibini boyladı. Ve öyle bir muhabbet ki o Ebu Leheb kafirinin cehenneme girmesi yaşarken Allahü Teala onu bildiriyor. Müfessir alimleri, geçen Fahrettin Razi'nin tefsiri kebirine baktım. Diyor ki müfessir alimleri, eğer diyor bu Ebu Leheb kafiri iman etseydi Allah muhafaza Kur'an-ı Kerim'in tüm ahkamını kaldıracaktı. Ama Allah Celle Celaluhu o kadar kafir ki onun diyor iman etmeyeceğini biliyor ve yaşarken onu hicvediyor. Estağfirullah, hatemallah innellezine keferu. Ey kafirler! İnnellezine keferu sevaun aleyhim enzertehum em lem tunzirhum. Onları diyor uyarsan da uyarmasan da onlar için hiçbir şey değişmez. Niye? Hatemallahu ala kulubihim. Allah ne yaptı onları? Hatemledi. Ala kulubihim. Allah onların kalplerini mühürledi. Hatemallahu ala kulubihim ve ala sem'ihim. Kulaklarını kapattı. Ve ebsarihim gışave. Gözlerine perdeledi. Niye? Ve lehum azabun azim. Onlara diyor çetin bir azap vardır. Cuma hutbesinde okuyoruz değil mi? Men yehdillahi felâ mudillele. Rabbinin diyor hidayet verdiğini kimse yoldan sapıtamaz. Rabbinin diyor sapıttığını da kimse yola sokamaz. Üzülme ey Habibim. Bu bununla ilgili Ebu Leheb'le o Tebbet suresiyle alakalı ayet-i kerimelerin inmesini, o kafirin yaşarken cehennemlikle müjdelenmesinde müfessir alimleri tam on üç on dört tane sebebi nüzulden bahsediyor. Sebebi nüzulleri sıraladığımızda amcalık bağı. Amcalık bağını kafir tam manasıyla yerine getirmiyor. Ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hemen kapı komşusu. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin geçtiği yollara diken döşüyor. Hanımıyla beraber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme yapmadığı eziyeti koymuyor. Öyle bir kafir.
Boykot döneminde zaten ben onlardan değilim deyip de bağını tamamen kopardı. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin evlatlarından olan Mekke'de vefat eden kimdi ki Efendimizin evlatları? Kasım ve Abdullah. Bunlar, bunlar vefat ettiğinde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Kasım ve Abdullah kafir, kafir Kabe'nin etrafında Darun Nedve'de müşrikleri toplayıp ne dedi Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme? Ebter dedi, ebter. Soyu kesik dedi. Öyle bir kafir. Yani kafirin katmerlisi, başkalarının üzüntüsü zevk veriyor buna. Ebu Leheb kafirine. Ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem için ebterdir dedi. Ama Allah'ımız ne yaptı Kur'an-ı Kerim'de? İnne şaniyeke huvel ebter. Sana diyor ebterdir diyenlerin kendileridir ebter. Kendileridir soyu kesik. Şimdi işleyeceğiz. Soylarının nasıl kesildiğini, mallarının, evlatlarının kesip kendine nasıl fayda vermediğini göreceğiz. Ve bu kafirin Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'de nübüvvet gelmeden önceki dostluk, dostlukları iyiydi. Niye? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin kızları bunun iki tane Utbe ve Uteybe oğluyla sözlüydü. Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme nübüvvet geldiğinde, peygamberlik geldiğinde bu kafirin iki tane çocuğu geldiler Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme sözü attılar, nişanı attılar. Hatta Uteybe diye bir kafir var, bunun oğlu geldi dedi ki hani sen okuyordun ya sözbillah ve necmi izâ heve. İşte o, o, o Muhammed Mustafa heva ve hevesinden konuşmadı. Ona ne vahyolunuyorsa onu okudu. Bununla ilgili yalanladı. Efendimiz'e o toplumun içerisinde hakarette bulundu. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki ya Rab köpeklerinden birini gönder de bunu parçalasın. Efendimizin o kadar çok zoruna gitmişti ki. Efendimizin kızıyla alakalı konuştuğu, o ayeti kerimenin yalanladığı, Efendimiz'e yaptığı hakaretlerden dolayı. Bu Ebu Leheb kafiri Efendimizin bu duasını duyuyor ve diyor ki işte iman ediyor normalde. Ama işlerine gelmiyor. Tıpkı Ebu Talip vefat ederken dedi ya, ya Muhammed dedi, vallahi dedi senin peygamber olduğuna inanıyorum. Senin dinine gireceğim ama şu Mekke'deki kadınlar, Mekke'nin şu Kureyş kadınları ölüm korkusundan dolayı iman etti demesinler diye girmiyorum diyor. Yani el ne der putu. El ne der putu ta geçmişten günümüze dek geldi mi? Geldi. Ne diyor Rabbimiz? İnne a'dayna kel kevser. Ey Habibim biz sana şüphesiz Kevser'i verdik. Ne Kevser? Bolca nimeti verdik. Müfessir alimlerin buyurduğu gibi diğer bir sebep de Kevser havuzunu ikram ettik. O halde ne yap? Fesallili rabbike venhar. Fesalli faili sebebiyeden o halde namaz kıl. Rabbike kim için? Rabbin için namaz kıl. Venhar boğazla. Ama şimdi bakıldığı zaman insanlar kurbanlarını Birçok sebepten dolayı kesiyor. İşte maaşı iyi de kesemedi. Çoluğum çocuğum et görmesin. İşte hocam şöyle mi olsun, böyle mi olsun. Yani niyetlerimiz tamamen bozulduğu için o yüzden bu hadis alimlerinin çoğu eserlerine başlarken ilk hadisimiz neydi? İnnemel a'malu bin niyet. Ameller niyetlerine göre değerlendirilir diye buyuruyordu. Ve bu Ebu Leheb kafirinin Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem üzerinde yaptığı eziyetler haddini aşmıştı. Kafir etrafında bulunanlara, kervana gidip gelenlere aman ha oğlum Uteybe'yi takip edin. Bunun üzerinde Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin neyi var? Duası var. Kafir Uteybe kervana çıktığında kervanda bir bölgede konaklıyor. Konakladığı yerde çadırlar kuruluyor ve bu Uteybe'nin kafirin etrafını iyice sıkıya sarsalar bile gece ya uykuya yattığında o zamandaki o bölgedeki meşhur bir aslan emir almış gibi geliyor, kokluyor. Kervana zarar vermeden o kafiri paramparça ediyor.
Allah Allah.
O kafiri paramparça ediyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem işte bu ayet-i kerimelerin köküne geldiğimizde ayet-i kerimelere şöyle başlıyor. Estağfirullah. Tebbet. Ne dedi o kafir Safa tepesinde? Teebbelleke ya Muhammed. Ellerin kurusun ya Muhammed dediğinde emir sigasıyla beraber şimdi geliyor. Tebbet yeda ebi lehebi ve tebbe. Senin ellerin kurusun. Sen yok ol. Ve tebbe yok oldu da. Yani emir sigasıyla beraber geçmiş mazi sigasıyla ne diyor? Onu ne yapıyor? Onaylıyor. Ve sen diyor yok oldun diyor. Ayet-i kerime devam ediyor. Ma agna anhu maluhu ve ma keseb. Ma ona diyor fayda vermedi. Neye? Anhu maluhu. O biriktirip durmuş olduğu mal var ya, o kafir o kadar zengin ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin karşılığında diyor ki ne kadar malım mülküm varsa şu Muhammedi ve sallallahu aleyhi ve sellem onun getirdiği dini ve onun etrafındakilerini yok etmek için ben bu dini harcarım buyuruyor kafir. Onun diyor o biriktirmiş durmuş olduğu mal var ya, ma'ana anhu maluhu ve ma keseb, ona diyor biriktirip durmuş olduğu mal fayda etmedi buyuruyor. Bu kafir Bedir Savaşı'nda katılmıyor. Ebu Cehil'in kardeşi buna borçlu. Ebu Cehil'in kardeşi borçlu olduğundan dolayı yerine onu savaşa gönderiyor. Savaştan dönen, savaştan döndükten sonra savaşta Mekkeliler, müşrikler kendi aralarında konuşuyorlar. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin amcası Abbas'ın kölesi var. Kölesinin adı Ebu Rafi.
Ebu Rafi o Mekke ile Bedir Savaşı ile alakalı konuşuyor. Mümin olmuş, Müslüman olmuş. Elhamdülillah diyor. Yani müşrikler diyor sayıca üstün oldukları halde bile ne yaptı? Zafere gelemediler. Allah Resulü'nün ordusu zafer elde etti. Onu Rahman olan Allah melekleriyle destekledi. Bu konuşmaları yaparken Ebu Leheb kafiri tabi sinirleniyor o anda. yetmiş tane müşrik kafir öldürülmüş ve yetmiş tane müşrik kafirin yirmi dört tanesi önde gidenler. Baş düşman Ebu Cehil kafiri öldürülmüş. Velid bin Muğire değil mi? Utbe bin, e, Utbe bin Rebi'a, Şeybe bin Rebi'a o ilk münazarada Hazreti Hamza Efendimiz'de, Hazreti Ali döneminde o ilk kafirler gebertildi orada. yetmiş tane kafirin yirmi dört tanesi önde gidenler. Ebu Leheb'e bu çok dokundu. Ebu Rafi eline aldığı bir kazıkla Ebu Rafi'yi yaraladı, eziyet etti. Ebu Rafi eziyet ettikten sonra Ümmü Fadıl diye Hazreti Abbas'ın eşi Ümmü Fadıl sahibi diyor burada yok diye sahibinin olmadığı yerde kölesini eziyet edip onu mu öldüreceksin diyor. Ümmü Fadıl eline aldığı büyük bir kazıkla vuruyor, Ebu Leheb'in kafayı yarıyor. Ebu Leheb kafiri oradan aldığı o yarayla, oradan aldığı o yarayla hastalanıp yatağa düşüyor. Ve e, o zaman Arabistan'da salgın bir hastalık oluyor. Bundan gelen büyük bir hastalık. Kafir kendi evinde geberip gidiyor. Çocukları dahi bu kafirin üzerine gelip bununla ilgilenmiyor. O evinde kokuyor, leş oluyor. Evlatları parayla adam tutuyor ve bu kafiri evde değneklerle sürüyerek daha önce kazmış oldukları çukura atıyorlar. Ayet-i kerimeyle sabit. Ona diyor malı fayda etmedi. Ve kesep soyu da fayda etmedi. Sadece bu kafirin kendisiyle beraber Uteybe diye bir oğlu müşrik geberiyor. Geriye üç tane kızı var. Üçü de iki tane oğlu kalıyor geriye. Üç oğlu iki kızı da Mekke'nin fethinde elhamdülillah hepsi de iman ediyor. Senin diyor üzerine düşmüş olduğun, titremiş olduğun evlatların var ya, malın var ya, işte diyor senin diyor ellerin kurudu. El attığın her şey elinde patladı. Senin diyor evlatların dine girdi ve keser. Devam ediyor ayet-i kerime. Buyurun. Seyesla naran. Ve diyor girecek o. Nereye girecek? Ona diyor yeryüzünde yaşattığımız o azap yetmeyecek. Onun diyor orada geberip gittiği yetmeyecek. Ve diyor ne yapacak? Seyesla naran. O diyor girecek. Nereye? Ateşe girecek. Peki nasıl bir ateş bu? Zatele. Tutuşturulmuş. İyice kendinden geçmiş.
Zate lehebiv. Bu kafirin Allah Celle Celaluhu gerçek ismini dahi Kur'an-ı Kerim'de zikretmiyor. Bu kafirin ismi, gerçek ismi Abdül Uzza. Gerçek ismi Abdül Uzza. Künyesi Ebu Leheb. Niye Ebu Leheb denmiş? Kafirin yüzü böyle parlak, beyaz bir yüzü var. Sinirlendiği zaman kıpkırmızı, ateş gibi olurmuş. O yüzden buna ateşin babası denmişler. Ebu, Baba, Leheb, ateşin babası denmişler. Gerçek ismi Abdül Uzza. Yani üç tane puttan Lat, Menat, Uzza putun kulu manasında. O kadar şirk kokuyor bu kafir. Ve ne yaptı? Seyesla naran zate lehebi. Bu diyor kızgınlaştırılmış ateşe girecek buyuruyor. Peki kendisi mi girecek? Devam ediyor ayet-i kerime. Ve emratü. Hanımı da girecek bundan beraber. Hanımı da aynı şekilde girecek. Hanımının ismi ne? Ebu Leheb kafirinin Erva. Künyesi Ümmü Cemil. Kimin bacısı? Ebu Süfyan'ın bacısı Ümmü Cemil. Aynı şekilde o kafir de İslam dini için aşırı derecede propagandada bulunuyor. Aşırı derecede Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yapmadığı eziyet kalmıyor bu kafir. Ne diyor? Bu ayet-i kerime indikten sonra hanımı da ondan beraber girecek ve hanımı ona odun hammalı, ona odun taşıyıcısı olarak girecek ayet-i kerimesini duyduğunda Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Ebu Leheb kafiri geberdikten sonra ellerinde bulunan, ellerinde topladığı o taşlarla Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yerini soruyor. Nerede Allah'ın Resulü? Kabe'de. Kim var yanında? Ebu Bekir Sıddık var. Hızlı bir şekilde Efendimiz'e doğru koşuyor. Efendimiz'e doğru gelirken Ebu Bekir Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki ya Ebu Bekir, işte ya Muhammed görüyor musun gelen işte Ümmü Cemil, ellerinde taşlar var, eziyet edecek diye buyuruyorunda Efendimiz diyor ki dur, üsküt, sakin ol diyor ya Ebu Bekir. Geliyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i yanında görmüyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in üstün mucizelerinden biri. Değil mi? Akaid alimlerine göre, kelam alimlerine göre Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem mucizelerini biz kaç e, şekilde işliyorduk? Üç. Akli mucizeler, haberi mucizeler ve hissi mucizeler olarak. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in yanında görmüyor. Efendimiz konuştuklarını duyuyor. İşte nerede kardeşin Muhammed? Hiciv etmiş beni. İşte beni cehennemlikten müjdelemiş. İşte ben odun taş... Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme, Ebu Bekir Efendimiz'e aynı böyle baskıda bulunuyor. Ama ne diyor ayet-i kerimede? Vemra'atuhu. O hanımı var ya hanımı, ona ne olarak girecek? Hammaletel hatab. Hammal ne? Hamal. Hamal olarak. Hatap, odun. Ona diyor odun taşıyıcısı olarak girecek. Onun diyor ne yapacak? Tüm eziyetleriyle beraber eşine odun taşıyacak. Nasıl taşıyacak? Ficidiha. Hani o gerdanlıkları takmıştı ya, İslamiyet'in zayi olması için İslamiyet'in tersi propaganda yapıyor, eziyetler ediyordu, tüm malını mülkünü harcıyordu ya. Şimdi diyor Allah o ficidiha, o boynundakine ne yapacağız biz? Hablün.
Bağlayacağız. Ne? Urgan bağlayacağız. Nasıl bir urgan? Min mesed. Hurma liflerinden yapılmış bir urganla ona bağlayacağız. O da ne yapacak? Kafir eşine urganla beraber odun taşıyacak. O yüzden e, Arif Nihat Hasan'ın buyurduğu gibi yeryüzünde riya, hainlik, zalimlik kol geziyor. Ebu Leheb öldü diyorlar. Ebu Leheb'ler ölmedi, kıtalar dolaşıyor ya Muhammed diyor ya. Allah Celle Celaluhu yeryüzünün Ebu Leheb'lerine karşı durabilmeyi, Kur'an ve sünnet içerisinde olabilmeyi bizlere nasip ve müyesser eylesin. Rabbim Kur'an'ın ışığından istifade etmeyi bizlere nasip eylesin. Kur'an'ın yolundan ayırmasın. Allah Celle Celaluhu bu kafirlerin hayatlarını bilip de tam tersi mahiyette güzel olan yaşantıları bizlere nasip eylesin. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha. Hakkınızı helal edin ya. Ben böyle çok canlı yayın karşısında konuşacak adam değilim de. Ee, hocam senden bir ilahi bak. Nasıl?